Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Aziz Dedektör Teknoloji Merkezi'nin ikinci el e, dedektör fiyatları ile ilgili bugün tanıtacağımız ürünün WHİTES serilerinden WHİTES e, M X T modeli. İkinci el olarak bu modelimiz. Son derece tek parada güzel bir cihaz. Sağlam ve diri bir şekilde gördüğünüz gibi cihazın bütün özelliklerini birazdan size uygulama yapacağız. Üzerindeki orijinal kendi başlığı, ekranı bu. Tek para konusundaki duyarlılığını, hassasiyetini, timinglerini beraber göreceğiz. Cihazımızın kontrol paneli hemen şu kısımlardan. Burada işte tek parayla ilgili kısım var. Şu düğmelerimiz, derinlikle ilgili bölümü var. Yine şu kısımdan açma modumuz. Buradan açıyorsunuz. Aynı zamanda hassasiyet kısmı. Şurada bakın bir ok kısmımız var şu kısma kadar. Daha ileri seviyeye geldiği zaman ufak ufak parazit yapmaya başlıyor. Biz standart şu ok işaretinin olduğu yerde tutalım. Şimdi cihazımıza birkaç uygulama yapacağız. Kullanımı zaten pratik, kolay bir cihaz. Çok zor değil. Bir önce Adil Bey şu küçük yüzük üzerinden bir uygulama yapalım. Bir tutalım oradan. Biraz daha yaklaştır onu. Hızı sağlıyorsun bunda. Heh. Heh. Bu tek parayla ilgili gördüğünüz gibi tekrar bir daha tutalım.
Sen tekrar fiyatı düzelttin mi ikisini? Yok. Alan dört sekiz mi?
Bu şekilde. Hemen bir çingene çivisini tutalım. Gördüğünüz gibi şu anda ona karşı sadece şu ekranda ufak bir şey olayı var. Kutucuk olayı var. Bu da sessiz görmüyor. Hemen şu kasemizi tutalım. Tamam. Şu anda yeterli. Şimdi cihazımızın şu özelliğinde şöyle bir durum var söz konusu. Şimdi burada en son seviyeyi burada açtığınız zaman cihazın hassasiyet kısmıyla diğer kısımlarını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tamamını. İşte nikelle ilgili değerli değersiz kısmını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar bir daha tutalım.
Sen buradaki rakamı mı düzelttin? Fiyat yazıcı rakamı mı?
Evet, şu anda bir bileziği tutuyoruz. Orta kısımda gördüğünüz gibi. Tekrar şeyi tutalım. Ee, ha, onu tutalım. Kaseyi. Bakın gördüğünüz gibi burada son kısmına vuruyor. Kullanımı kolay ve pratik. Zaten cihazı tanıyanlar biliyorlar nasıl bir cihaz olduğunu. Tekrar aa, gümüş yüzüğümüzü tutalım. Evet. O da yine değerli kısmında zaten sayı ve rakamların üst kısmında görüyorsunuzdur. Şimdi şu kısımdan şuradaki tuşumuzu şöyle bir anlatacağım size birazcık. Bakın buradaki tuşumuz sessiz ve sesi de kısık şu anda. Bunu açtığımız zaman şunu hassasiyet ve derinliğimiz daha çok artar. Ses içinde ses, threshold sistemi. Bakın şu anda açtım. Sonuna kadar gelmedim ama oraya yakın bir şekilde artırdım. Tekrar tutalım. Bir şimdi tekrar küçük yüzüğümüzü tutalım.
Evet. Bakın ses içinde ses. Şu anda bu şekilde oldu. Tekrar e, değersiz olan çiviyi tutalım. Çingene çivisini. Bakın. Yine aynı. Hemen burada kutucuğu görüyorsunuz. Büyük kasemizi tutalım. Bakır olan kaseyi, bronz olan. Parça da büyüdükçe, şöyle yandan da göstereyim. Yani büyüdükçe mesafe de artar. Arka taraftan göster istersen Adil Bey bir. Heh. Bakın.
Ya gireyim kardeş o zaman.
Bu tabi biraz hızlı sallama. Yani hızlı sallayarak işlemi yapıyorsunuz. Bobini ne kadar yere yakın sallarsanız o kadar tek paraya karşı duyarlılığı iyi olacaktır. Cihazımız çalışır durumda. Adınıza fatura kesilecektir. Herhangi bir sıkıntı problemi yok. Cihazın fiyatı e, şu anda ikinci el piyasa ortalama iki bin beş yüz lira civarında. bin dokuz yüz T L'ye bunu posta ödemeli alabilirsiniz. Bunun dışında WHİTES serilerinden en son serisi Spectra V üç i modeli var. Bunun da sıfır fiyatı şu anda ortalama on altı bin on dört bin lira civarında. Bunu da yüzde on gibi, yüzde on beş gibi nakit iskontolu alma imkanına sahipsiniz. Ofisin içinde zaten diğer modellerimizi biliyorsunuzdur. Yani YouTube kanallarımıza girdiğinizde ya da aziz dedektör nokta com yazdığınızda zaten onların tamamını inceleyebilirsiniz. Videolarımızı izleyebilirsiniz oradan. Yani burada alan tarama serileri düşünüyorsanız ya da Lowrance serilerinden X beş, Z bir modeli, yeraltı görüntüleme sistemlerinden Marduk, Conrad serileri, Raur, Alman O K M Raur C serileri, bunların tamamını görebiliyorsunuz. Burada A altı Plus modelimiz var.
Bir tane vardı şu an.
Hem tek parayla ilgili hem de derin aramayla ilgili gayet iyidir. üç başlık veriliyor. Minelab serileri burada. C T X otuz modelini görüyorsunuz. Bu da bizim satış temsilcisi arkadaşlarımız. Burada diğer bugün giden kargoyla giden paketlerimiz burada hazırlanıyor şu anda. Burada da diğer modellerimiz var. Burada işte başlıklarımız var örneğin. Burada yine diğer Minelab serileri, Garrett serileri. Yani bunlardan istediğinizi post ödemeli alabilirsiniz. İster sıfır olarak. İkinci el gelen modelleri bundan sonra bu sayfamızda özellikle tanıtımını yapacağız. Yani Garrett serilerinden WHİTES, Minelab ya da bizden e, Goldfinder A üç, A beş modelleri de var bunun içerisinde. Bunlardan istediğinizi alabilirsiniz. Evet, burada alan tarama serilerini de anlatalım. Alan tarama mantığı biliyorsunuz biz yaklaşık e, yirmi yıla yakın bu sektörün içerisindeyiz. Ve on yedi on sekiz senedir de alan tarama satışımız var. Alan taramalar Ön tespit için son derece ideal ve mükemmel olan bir cihazlar. Fakat yüzde elli, yüzde altmış diye kullanacaksınız. Yani biz o şekilde genelde yıllarda satıyoruz. Ama piyasada iki tane çubuğu eğip her şeye gidiyor diye farklı söylemlerde bulunan arkadaşlar var. Bizim söylemimiz daha farklıdır. Biz örneğin Bionic A T yedi serisi son derece gelişmiş, hem tekli kullanım hem çiftli kullanım özelliğine sahip olan bir alan tarama. Bionic A T dört de yine keza öyle. Bunların fiyatları, şurada dörtlü çubuklarımız da var. Bunların fiyatları altı yüz liradan başlar, dört bin iki yüz elli liraya kadar çıkıyor. Bunlarla ilgili müşteri temsilcilerini arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on altı üç yüz kırk iki elli sekiz elli dokuz nolu numaradan ofis numarasına ulaşabilirsiniz. Cep numaraları zaten aziz dedektör nokta com yazdığınızda veya Aziz Lego'ların olduğu tüm yerde müşteri temsilcilerine cep telefonundan da ulaşabilir. Ayrıca cep telefonunuza WhatsApp'tan istediğiniz marka, modelin videosunu veya resimlerini isteyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Ne yapayım ki daha?
Allah'a emanet olun. Diğer ikinci el, e, dedektörlerle ilgili takip etmek istiyorsanız mutlaka sayfalarımıza abone olup hem, e, diğer sıfır ürünlerle ilgili hem de ikinci elle ilgili bütün modelleri buradan takip edebilirsiniz.
Pişmiş sana. İyi günler efendim, buyurun.